Habermetre'nin iş ortaklarına günlük olarak servis ettiği Şirketler Gündemi bülteninden derlediğimiz haftalık haber turumuzda bu hafta markaların yeni yatırımlar, insan kaynakları, sürdürülebilirlik ve toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili iletişim çalışmaları ön plana çıktı. Bloomberg'de yer alan habere göre hızlı teslimat şirketi Getir, Alman rakibi Gorillas Technologies'i satın almak için ileri aşama görüşmeler yürütüyor. Kaynaklara dayandırılan haberde sunulan teklifin nakit ve hisse takası karışımından oluştuğu belirtilirken henüz nihai kararın verilmediği ve müzakerelerin bir sonuca varmayabileceği de ifade edildi. Figopara, Seri A yatırım turunda dünyanın ve Türkiye'nin iş, finans ve girişim alanındaki en büyük kuruluşlarının gözdesi oldu. L2G Ventures'ın liderliğinde yapılan turda Abdullatif Cemil General Technology Ventures, Dünya Bankası Grubu üyesi IFC, Eczacıbaşı Momentum, Finberg, İş Bankası Maxis Yenilikçi GSYF, Logo Yazılım, Sabancı Ventures, Scale X Ventures, Tech One Venture Capital ve Türkiye Kalkınma Fonu çatısı altındaki TKYB Sermaye Fonu, Figopara'ya 50 milyon dolar değerleme üzerinden 11 milyon dolar yatırımla stratejik yatırımcı oldu. İş ve ekonomi dünyasının önde gelen yayınlarından Forbes, dünyanın en iyi işverenleri listesini açıkladı. Koç Holding dünyanın en iyi işverenleri listesinde 6 yıldır üst üste Türkiye'nin bir numaralı işvereni seçildi. 57 ülkeden 150 bin çalışanın 6 binin üzerinde şirketi değerlendirdiği araştırmada Koç Holding dünya genelinde 161. en iyi işveren oldu. Koç Holding İnsan Kaynakları Direktörü Umut Günal, Forbes'un gerçekleştirdiği dünyanın en iyi işverenleri araştırmasında bu yılda Türkiye'nin bir numaralı işvereni olmanın gururunu yaşıyoruz dedi. PepsiCo'da 1 Ekim 2022 tarihi itibarıyla geçerli olmak üzere iki önemli atama gerçekleşti. PepsiCo Türkiye'nin deneyimli Genel Müdürü Ece Aksel, Orta Avrupa Genel Müdürü olarak atanırken, daha önce PepsiCo'da satış başkan yardımcısı olarak görev yapan Evrim Şense Türkiye Genel Müdürü oldu. İklim kriziyle mücadele ve sürdürülebilir bir dünya için çalışan Garanti BBVA'nın Deniz Temiz Derneği, TURMEPA işbirliğiyle deniz kirliliğini önlemek adına Marmara Denizi'nde atık yüzey temizliği ve bölge illerinde deniz temizliği konusunda farkındalık eğitimleri gerçekleştirmek amacıyla başlattığı Mavi Nefes Projesi'nin yıllık raporu açıklandı. Rapora göre 21 Eylül 2021-22 Eylül 2022 tarihleri arasında deniz süpürgeleriyle Marmara Denizi'nden 82,6 ton katı atık, Adrasan'dan da 2,2 ton sıvı atık olmak üzere yaklaşık 85 ton atık toplandı ve geri dönüşüme kazandırıldı.
Toplanan katı atıklar yaklaşık 73 bin kişinin günlük ürettiği atığa eşit. Trendyol Grubu Başkanı Çağlayan Çetin, samimi, şeffaf, paydaş işbirliğine dayanan, hesap verilebilir ve bulunduğumuz tüm coğrafyalarda uygulanabilir bir yol haritası oluşturmaya gayret ettik. Böylece tüm iş süreçlerinde sürdürülebilirliği önceliğimiz haline getiriyoruz. 2040 yılına kadar kendi operasyonlarımızda karbon nötr olmayı, 2050 yılına kadar tüm değer zincirlerimizle karbon nötr olmayı hedefliyoruz dedi. Sabancı Holding Yönetim Kurulu Başkanı ve Sabancı Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Güler Sabancı, 11 Ekim'de Dünya Kız Çocukları Günü için yayınladığı mesajında, genç kadınların eğitimde ve istihdamda yer alması toplumsal gelişim için olmazsa olmaz bir konudur. Türkiye'de genç kadınların eğitim ve istihdama erişiminde başta toplumsal cinsiyet rolleri olmak üzere birçok engelle mücadele ettiğini görüyoruz. Geleceğini Kuran Genç Kadınlar projesiyle ne eğitimde ne istihdamda yer alan genç kadınların sorun ve ihtiyaçlarını görünür kılarak tüm kurumları harekete geçirmeyi, onların farkındalığını arttırmayı ve güçlenmelerini sağlamayı hedefliyoruz dedi. Türkiye Kadın Girişimciler Derneği ve Sanofi Türkiye İşbirliği ile gerçekleştirilen Geleceğin Kadın Liderleri projesinin 2022 yılı buluşması 4-7 Ekim tarihlerinde dijital olarak gerçekleşti. Bu yıl 2000 başvurunun alındığı 4 günlük eğitim programı sonunda Türkiye'nin her yanından gelen başarılı 300 genç kadının eğitimleri tamamlamasıyla Geleceğin Kadın Liderleri mezunlarının sayısı 1500'e ulaştı. Habermetre'nin iş ortaklarına günlük servis ettiği Şirketler Gündemi bültenini burada noktalıyoruz. Bir sonraki bültende görüşmek üzere, hoşça kalın.